Doğu Türkistan'ın Aktu Nahiyesine bağlı Barın kasabasında beş Nisan bin dokuz yüz doksanda meydana gelen milli direniş ve ardından Çin askerlerinin gerçekleştirdiği katliamın otuz üçüncü yıl dönümü münasebetiyle Münih'teki Çin Başkonsolosluğu önünde gösteri düzenlendi. Avrupa Doğu Türkistan Birliği'nin organize ettiği gösteriye Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa ve İlham Tohti İnisiyatifi Sözcüsü Enver Can başta olmak üzere çok sayıda Uygur ve Alman vatandaşları katıldı. Barın katliamının otuz üçüncü yıl dönümü münasebetiyle Türkiye'nin başkenti Ankara'da siyasiler, akademisyenler, gazeteci, araştırmacı ve S T K temsilcilerinin katılımıyla anma toplantısı yapıldı. Washington'daki Uygur Hareketi Örgütü Başkanı Ruşen Abbas geçtiğimiz günlerde medyada yaptığı bir konuşmada tıpkı Putin'in tutuklama emri çıkardığı gibi Xi Jinping hakkında da tutuklama emri çıkarılmasını önerdi. iki Nisan'da Almanya'nın Suratlar gazetesi Putin'in tutuklama emri çıktıktan sonra sıra Xi Jinping'e mi gelecek başlıklı bir röportaj yayınlamıştı. Daha sonra Bild gazetesi de Uygurlara karşı suç, insan hakları aktivisti Xi Jinping hakkında uluslararası tutuklama emri istiyor başlıklı bir haber yayınladı. Avrupa Birliği Çin ilişkilerini görüşmek üzere Çin'e giden Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Pekin'de Çin Başbakanı Li Qiang'la bir araya geldi. Von der Leyen daha sonra Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la birlikte Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le üçlü görüşme gerçekleştirdi. Ursula von der Leyen altı Nisan'da Xi Jinping'le görüşmesinin ardından Pekin'de gazetecilere yaptığı açıklamada İnsan haklarından da bahsettik. Çin'de kötüleşen insan hakları durumuyla ilgili endişelerimizi dile getirdik. Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki durum özellikle üzücü. Bu konudaki görüşmelerimizi sürdürmemiz çok önemli, dedi. Çin egemenlik itilafı içinde olduğu Tayvan lideri Tsai Ing-wen'in A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy ile görüşmesi nedeniyle Washington'ı eleştirdi. Tayvan lideri dün Kaliforniya eyaletinin Simi Valley şehrinde Temsilciler Meclisi Başkanı McCarthy ve partiler arası kongre heyetiyle görüşmüştü. İran ve Suudi Arabistan büyükelçiliklerin yeniden açılması, iki ülke arasındaki uçuşların yeniden başlatılması ve vizelerin kolaylaştırılması konusunda anlaştı. İran Dışişleri Bakanı ile Suudi Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, Çin'in başkenti Pekin'de bir araya geldi. Almanya Dışişleri Bakanı Avrupa ülkelerinin güvenlik endişeleri nedeniyle Çin'e olan tek taraflı bağımlılıklarını azaltmaları gerektiğini söyledi. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı öncesinde Brüksel'de gazetecilere konuşan bakan, Hint-Pasifik bölgesindeki güvenliğin bugün görüşülecek konular arasında yer alacağını ifade etti.